Sayın TÜRMOB Genel Sekreterim, sevgili kurul üyesi arkadaşlarım ve değerli meslektaşlarım, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün size etikle ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Sunumumu da genel olarak etik, mesleki etik ve etik eğitimleriyle ilgili TÜRMOB'un yol haritasından bahsedeceğim. Biraz sonra Başkan Yardımcımız Turgay Kanarya haksız rekabet hakkında bilgi verecek. Hatta haksız rekabetle ilgili yazılım programını sizlere tanıtacak. Ondan sonra da Oda Sekreterimiz Erol Demirel arkadaşımız ve kaliteyi anlatacak. Meslekteki kalitenin yükseltilmesini ve kalitenin faydalarını anlatacak. Arkadaşlar, mesleğin kalitesinin yükselmesi, mesleki etik değerlerin yaygınlaşması haksız rekabeti azaltmaz mı? Bunların hepsi bir zincirin birer halkası değil midir? Biri olunca diğeri olmadan olabilir mi? Haksız rekabetin önüne nasıl geçeceğiz? Bu fotoğraf size ne söylüyor? Bu fotoğraf Afrikalı bir gazeteci tarafından Sudan'da çekilmiş. Sudan'da açlıktan ölümle pençeleşen bir kız çocuğu ve onun ölümünü bekleyen bir akbaba. Fotoğrafçı fotoğrafını çekiyor. Çektikten sonra akbaba buradan uzaklaşıyor ama çocuğu kaderiyle baş başa bırakıp bir an önce fotoğrafını ajansına yetişmek için olay yerinden ayrılıyor. Basında yayınlandığı zaman bu fotoğraf çok büyük yankılar uyandırıyor. Bir tarafta gazetecilik için bulunmaz bir kare, kaç gazetecinin başına gelir diyen gazeteciler ve fotoğrafı çok beğenenler, diğer tarafta ise ama orada bir can var diyenler. Fotoğrafçı Kevin Carter bin dokuz yüz doksan dört yılında bu fotoğrafla birlikte ödül aldı. Ödülden üç ay sonra da intihar etti. İntihar etmeden önce yakınlarına bir sürü notlar bırakmış Kevin Carter. Notlarından bir tanesi şöyle. Evet, o an çocuğu kurtarabilirdim ama sadece gazeteci olduğumu düşünüyordum. Şimdi ise önce insan diyor. Günümüzde de böyle değil mi arkadaşlar? Bir yandan açlıkla mücadele edenler, bir yandan onların bir aylık, belki de bir yıllık geçimini bir öğünde yiyenler.
Aslında her şey mesleki imaj ve saygınlığı en üst seviyeye çıkarabilmek için. Bu da bizim elimizde. İşte bu toplantılar bu çaba, bu çabanın en önemli parçalarından bir tanesi. Sadece bizim için değil etik. İş dünyasının iş etiği olsa bugün iş adamları sigortasız eleman çalıştırırlar mı? Yine doktorlar için tıp etiği, siyasetçiler için siyaset etiği olsa, siyasetçiler seçim öncesi, seçim arenalarında gerçekleştiremeyecekleri projeleri bize anlatırlar mı? Eğitime, eğitimciler için, öğretmenler için eğitim etiği, kamu çalışanlarında kamu etiği gerekmez mi? Biz de bu toplumun bir parçasıyız. Bizim için de meslek etiği şüphesiz kaçınılmaz. Sizce etik nedir? Ahlak nedir? Etik ile ahlak aynı şey midir? Zaman zaman aynı kullanıyoruz kelimeleri. Veya aralarında bir fark var mıdır? Nedir ahlak? Nedir etik? Var mı bir şey söylemek isteyen? Ahlak bir toplum içinde kişilerin benimsedikleri, uymak zorunda olduğu kurallar. Ahlak toplumdan topluma değişebilir. Bizim toplumumuzun ahlak kurallarıyla başka toplumun ahlak kuralları arasında fark vardır. Burada inanç önemli bir etkendir. Ahlak aynı sınıf, aynı toplumun sınıflar arasında da farklıdır. Daha zengin, daha burjuva sınıfının ahlak anlayışıyla daha kırsal kesimde yaşayan veyahut da kentin daha kenarlarında yaşayanların ahlak anlayışı da birbirinden farklıdır. Zamana göre de değişir ahlak. bin dokuz yüz yıllarının başındaki ahlak anlayışıyla iki binli yılların ahlak anlayışı aynı mı? Etik ise en temel tanımıyla iyi ve kötü davranışları irdeleyen bir felsefe dalıdır etik. Etik bir grup ya da bir meslek grubunun iyi davranışlarıyla kötü davranışlarını irdeleyen ve sonuçta doğru, adil kararlar vermesini sağlayan yazılı kurallardır etik. Sonuçta kaliteli ve güvenilir hizmet vermek için etik mesleki kuruluşlara gerekiyor. Etik evrenseldir arkadaşlar. Bizim muhasebe için Türkiye'deki etik anlayışıyla Avrupa'daki veya Amerika'daki farklı olabilir mi? Sonuçta hepimiz güvenilir ve kaliteli finansal tabloları çıkarmak için, finansal tablo kullanıcılarını yanıltmamak için doğru ilkelerle finansal tablo çıkarmak için bu mesleği yapıyoruz.
Etik, doğru ile yanlışı, haklı ile haksızı, iyi ile kötüyü, adil ile adil olmayanı irdeleyip fakat doğru, haklı, iyi, adil olan davranışların yapılmasıdır. Kısacası etik, adalet demek, tarafsızlık demek, dürüstlük demek, saydamlık, hesap verebilirlik, kamu yararını gözetme, toplum yararını gözetme. Etik aslında mesleğin bir şemsiyesi. Mesleği olası, olası e, zorluklardan veya zararlardan korumak için bir şemsiyedir meslek mensupları için etik. Yanlış bir davranış sadece bir meslek mensubunu etkilemiyor. Bir haksız rekabet yaptığımız zaman sadece kendimiz mi zarar görüyoruz? Karşı taraftaki meslek mensubu da zarar görmüyor mu? Mesleğin imajı zedelenmiyor mu? Aşağı çekilmiyor mu arkadaşlar? Etik bize bunun için gerekiyor. Mesleğimizi yaparken hepimiz biliyoruz, yasal düzenlemelerimiz var. Bu yasal düzenlemeler çerçevesinde ve tek düzen hesap planına göre biz giriyoruz. İşlemleri, muhasebemizi yapıyoruz, vergi çıkarıyoruz, finansal tabloları hazırlıyoruz. Ama bizim özgür olduğumuz alanlar da var. Yargı, yargıya vardığımız, ikilemde kaldığımız, özgür olduğumuz alanlar da var. İşte muhasebe meslek etiği bu alanlar için geçerli. Bu alanlarda bize etik ilkeler ge- gerekiyor. Bu alanlarda doğru, dürüst, adil kararlar vermemiz için meslek etiği gerekiyor. Kişisel değerlerimiz var hepimizin. Yaşadığımız, aldığımız eğitimlere, yaşadığımız yerlere göre, sosyal, sosyal ortamlara göre mesleki değerlerimiz var. Kazanç bekliyoruz bu meslekten. Profesyonel sorumluluklarımız var, beklentilerimiz var, gelecek beklentilerimiz var. Ama bunların hepsini yaparken aynı zamanda doğru, adil kararlar vermemiz de gerekmiyor mu? İşte meslek için etik bu alanlarda bizim için gerekli. Etik ilkeler bir örgüt içinde etiğin, etiğin kurumsallaşması için örgütün genel değerler sistemi ve amaçlarını tanımlayan, verilen kararların bu ilkelere uygunluğu için rehberlik eden mekanizmadır aslında. Sadece bizim için değil. Ben bu sunumu hazırlamadan önce bir araştırma yaptım. Birçok meslek grubunda tekrar etik ilkeleri var. Bankacılık etik ilkeleri, kamu çalışanları etik eğitimleri alıyor.
Bütün meslek mesleki kuruluşlar etik kurallarını geliştirmekte ve bunları kamuoyuna paylaşmaktadır. Peki biz muhasebe camiasında etik gündemimize neden tekrar geldi? Tabii ki iki bin bir yıl, iki bin bir yılı Enron skandalı. Enron olayından sonra tekrar finansal tablolarının güven vericiliğini arttırmak için fi-, finansal tablo standartları, I F R S, bağımsız denetim standartları ve tabii ki bunları destekleyen etik ilkeler tekrar bütün dünyaya dalga dalga yayıldı. Bizim Türkiye'de de aynı şekilde etik ilkeler finansal tabloların güvenini, güvenilirliğini ve kalitesini yükseltmek için tekrar gündemimizde. İş ilişkilerinde yöneliş de böyle. İş ili-, gelişmiş ülkelerde iş ilişkilerinde artık güvence istiyor iş yerleri. Güvence nasıl verilecek? Güven duygusunu nasıl vereceğiz şirketlere? Pek tabii ki referanslarımız bizim güven duygumuzu verecek etmenlerden bir tanesi. Ama mesleki etik ilkeler de güven duygusunu güçlendirmez mi? İşte bize bunun için mesleki etik ilkeleri gerekiyor. Yapılan çalışmalara göre meslek mensubunun etik ilkelerine bağlı olması sadece o meslek mensubunu değil, yanında çalışanları da etkiliyor. Biz demiyor muyuz bazı arkadaşlarımız için? Kurum kültürü almış, kurumsal bir şirkette çalışıyor. Kurumun etik ilkelerine göre hareket ediyor. Bu bizim için de geçerli. Bizim etik ilkelerine uymamız, yanımızdaki çalışanların da etik ilkelerine göre hareket etmesini ve performansını arttıracak. Meslek içi rekabeti belli kurallara bağlamak için etik gerekiyor. Mesleki sorumluluk bilincini kazanmak için, güvenilir en önemlisi ve saygın meslek mensubu kitleleri oluşturmak için, tabii ki etik değerlere sahip olmanın haklı gururunu yaşamak için.